Selamlar herkese, Dying Light'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Dao ile bağlantımızı kuruyoruz. Söyleyecekleri yalanları dinliyoruz ve devam ediyoruz. Go.
Hey, Troy, I gave the samples to Dr. Camden. Now I'm gonna go have a little talk with the GRE.
And what are you going to tell them?
Her boku.
Everything. I'll meet you later, Troy.
Tahmin ettim bu arada. <laughs>
This is Crane, do you copy?
Şöyle manzaraya karşı.
Kyle Crane, you can hear me, can you not?
Rais, where are you?
Aa.
Exactly where I should be, atop my own tower. Of course, mine is not quite complete, but it still stands as a monument to chaos, to entropy, to what it means to be ruled only by oneself.
I'll kill you for what you did to Jade. For everything, I will fucking kill you!
I had hoped that would be your attitude. You see, we are at war, you and I. A war of opposing philosophies.
Şimdi mi fark ettin geri zekalı?
A war to see whose vision of the world proves true. Come, Crane. Come and challenge me. What is it you Americans are so fond of saying? I dare you.
Sıkıntı yok. Görüşürüz birader.
You know what? Forget it. There is no war. There's only your fucked up outlook. Go to hell.
Oh, no, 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 no. I won't be going to hell. I will be leaving Harran, though, you see. I have made a deal with our GRE brothers, using your very own communicator, no less.
Niye? Bomba mı atacaksın? Ah siktir.
They know I have all of Dr. Zere's research data. They call it the keys to the kingdom. Very shortly, a helicopter will come and take me away.
Ah siktir. Tahmin ediyordum öyle bok olacağını.
Imagine the damage I shall be able to do outside the confines of these walls. Of course, if you think you can stop me.
You crazy son of a bitch!
Ah siktir.
That is what I had hoped to hear. Come and find me, Crane. Let us finish what we began.
Finale gidiyoruz, geçmiş olsun. Ağanın kulenin tepesinde yakala. Bu kadar heal barı falan yetecek mi lan? Bayağı haşmetli bir şeye gidiyoruz şu an çünkü. Hikaye %92. Bir konuşmada %3 ilerlemiş abi. Bakayım çok uzakta mı? Ya çok da değilmiş aslında. Bunun tepesinde mi herif? Önümde ufak bina var. Yo.
I thought I was alone when I hear this.
Burası nasıl safe zone abi? Buranın üstünde mi şu anda bu? Yo, aynı mesafedeydik az önce.
I'm not done with you!
Bak dengeler gene bozuldu. Buranın içinde bir kapı mı var? Ha, kapı varmış. Lağımlara git. Fuck. <coughs> Şu an finale gidiyoruz büyük ihtimal.
Rais made a deal with the GRE. Now he's about to escape from Harran with the...
Yani bu finaldir. Zannetmiyorum başka bir görev olacağını. Herif bildiğimiz gel beni bul dedi yani. A'yı kulenin tepesinde yakala. Okey abi. Oğlum bu hangi kapının içinde bu herif? Ben buraya nasıl gelmiştim hatırlamıyorum ki oğlum onu. Şuradan mı geçmiştik ilkinde? Aynen. Ama sonra nereden gitmiştik? Yani direkt lağımlardan gireceksin yani, okey. Ben buraları hiç hatırlamıyorum ya. Silah çıkarsak ayıp mı olur acaba? Burası boş değil çünkü eminim. Şuradan geçemiyoruz. Direkt dümdüz böyle gideceğiz. Önüme bir şey atlayacak diye o kadar çok şeyim ki şu anda. Tamam. Şunlardan bir şey olmaz. Tamam, elimizde takat takviyemiz falan da var. Var değil mi lan? Onları üretelim de şimdi mal gibi kalmayalım. Hayvan gibi ilk yardım çantası yaptım. Bunlar da yetmezse Allah kahretmesin zaten bizi. Takat takviyesini de versen bana. Kanka siz bir tık mecbur deşe deşe gitmek zorundayız. Yapacak hiçbir şey yok.
Kanka siz biraz fazla mı yaşıyorsunuz ya? Oğlum benim silah mı vurmuyor, bunlar mı çok güçlü anlamadım ki. Kanka helikoptere yetişmem lazım ya. Vallahi bak. Vallahi helikopter kanka, helikopter. Helikopter olmasa. Kardeşim helikopter. Kanka yeterin ya. Aga ben niye bununla uğraşıyorum ki? Patlayıcısı nerede bunun? Siktir git. Siktirin gidin abi. Önümüzü deşe deşe gideceğim abi. Taka takviyesi içtik. Allah kahretmesin ya. Buradan mı çıkıyorduk lan? En son buradan çıkıyorduk herhalde. Dur. Ha daha devam. Okey. Yo devam da değil oğlum. Bitmiş bu kadar. Biz mi yanlış geldik? Yo. Nerede lan? Amına koyayım. İlk yardım çantası kullanacağım da şu heal lazım bana. Bence bunun yanından koşa koşa kaçarız biz. Kanka koşacağız.
Kanka çabuk aç, çabuk aç, ölmeyek. Hadi lan. Allah. Valla doğru gidiyoruz diye hatırlıyorum ama umarım doğru gidiyoruzdur ya. Bu tek değildir diye bilerek patlayıcı kullanıyorum. Hani gelsinler göreyim, en azından arkamdan dalmasınlar yani. Şu anda helikopter uçtu ha. Gerçek hayatta olsa uçmuştu yani. Şuraya bir tane dürtmelik bomba. Tamam, arkamızda işimiz yok da. Siz de var. Kanka çok fazlasınız ya. Doğru mu gidiyoruz? Yok, şu tarafa döneceğiz. Bence gelmiş olmamız lazım. Oh be, sonunda. Varoşlara git abi.
Rais made a deal with the GRE. Now he's about to escape from Harran with the rest of Zere's.
O herif çok güzel Harran'dan kaçmayı başaracak gibime geliyordu. Hadi hayırlısı ya.
Holy shit!
Bize hız takviyesi lazım mı şu an? Bence değil. Tamam, bu taraf kapalıydı. Bu taraftan çıkıyorduk en son. Yanacağız. Tamam. Hayır ya, gene yanlış şey içtik. Kanka buraya at ama ya. Bu saygısızlık yani. Siktir git ya. Hadi lan tuttur. Az önce görmüştüm ya. Ha? <coughs> Ne oldu, atlayamıyor musun geri zekalı? Şimdi bu herif kendi kulemin tepesindeyim dedi ben, değil mi? Yani şunun üstünde mi şu anda? Aynen kanka burada.
Basılı tut, içeri gir. Aga ne diyeceğim biliyor musunuz? Normalde asla böyle bir iğrençlik yapmam. Hele bir de bu kadarcık şeyde. Ama finali komple sonraya bırakalım. İzlediğiniz için teşekkür <laughs> ediyorum. Şu anda finalin oraya kadar geldik abi. Bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bye bye.